Ben de dinleniyorsunuz zannediyordum. Bihter yukarıda mı?
Banyo yapıyor. Sonra dinlenecek herhalde.
Anladım. Kavga edip barıştılar herhalde.
Bu evde anlayamadığım şeyler oluyor Matmazel. Yukarı çıkarken yine kavga ettiklerini duydum.
Çok ayıp Nihal.
Kapıya kulağımı dayamadım. Odaya çıkarken seslerini duydum.
Eşler arasında zaman zaman olur öyle anlaşmazlıklar.
Bir aşk mektubu lafı duydum. Bihter'e yazılmış bir aşk mektubu. Sonra biz Behlül'ün odasındayken babam geldi. Bizi dışarı çıkardı Behlül'le yalnız konuşmak için.
Ben buraya gelirken Adnan Bey aşağı iniyordu.
Niye söylemiyorsunuz?
Nihal nereye?
Behlül? Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarımla buluşacağım.
E daha yeni geldin. Hemen nereye gidiyorsun? Biz bile konuşamadık daha.
Hediyelerimizi alamadık.
Hediyeler bugün değil, size söyledim. Hepsi kilit altında. Eğer kanunsuz yollardan ulaşmaya çalışırsanız hiç vermem. Haberiniz olsun. Görüşürüz.
Ya ben 5 gün daha nasıl bekleyeceğim ya? Üf!
Behlül'de de bir şey var.